Arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'un en zor oyununu oynayacağım. Tamam, o zaman başlıyorum. Ama bu çok zor. Ben bunu oynadım önceden. Zevkini biliyorum. Ay, mantığını biliyorum işte. Buradan böyle geçmeniz lazım. Oy. Allah ya. Çok ses çıkarıyor aga. Oraya geçmem çok zor. Bu arada ne yiyorsunuz diye sorarsanız makarna. <laughs> Ama siz duymuyorsunuz ki beni. Duyuyor musunuz? Ya duyuyorsanız yazın. Ya burası çok zor aga ya. Ben buraya geçemiyorum. Dur. Ya buradan böyle geçmek çok zor oluyor yani. Oradan şeye takılması çok kötü. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dur. Ne? Aga ya, tam şey yapmıştım. Burası çok zor ya. Ben burayı sizin için geçeceğim. Abi yok, kendim denesem de olmuyor. Ha, burayı geçmek çok zor ya. Bak şöyle fake attım. Allah. Ya ama çok güzel gelmişti. Başa nasıl ışınlanıyorsun diyenler var. Ya. Neyse, yok. Yok, ben sadece şaka yapmak istiyorum. Yani bilmeyenler varsa da oyunun ismini bilmeyenler varsa şaka ay söyleyeceğim. İvan'la yazıyorsunuz, çıkıyor. Çıkmazsa da İvan'la test yazın, çıkıyor. Oluyor yani. Yalnız şeyde iki tane ne var? Aa. Çok zor ya burası.
Allah. Abi ben nasıl ölüyorum ya? Allah'ım ya Rabbim ya. Ya ben değmedim ki. Arkadaşlar burada yazsın görenler. Ama bunu geçen var mı? Çok merak. Oyunu bitirenler var yemin ediyorum. Hop be. Ya aga. Tam orada öldüğünüzde anlamayanlar olduğu için tekrar söyledim. Yani Allah yanlış yerden geçtim. Tamam. Sakin ol. Sakin ol. www.com. Adam beatbox yapayım diyorum ama olmuyor ki. Rahatsız olanlar vardır. Ya bu videoya şeyler girmedi değil mi? Deliler girmedi değil mi bu videoya? Yani girdiyse yok. Ya boş verin ya. Ya abi ben başka bir şey oynayacağım yemin ediyorum ya. Arkadaşlar buna girdim. Neden bilmiyorum ama ben bunu 9 olarak yaptım. Dur su içeceğim. Orada çok büyük bir adam var. Ona sataşmamak lazım. Şunları ben alayım ablacığım. Hiç pembe ablacığım. No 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 no. No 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 no. Pembe ablacığım. Bak böyle adamlara sataşmayın bu oyunda. Oyunun adını ben de bilmiyorum, bakmadım. Yani soranlar olmasın. Yani Allah.
Adam ayı gibi lan. O kadar büyük olmuyor mu? Kaç K olmuş adam? Oha. 600 ne? Dur. 6 yok. 600 600 bin yok lan. 800 yok, okumayın abi. Bak, bu tarz adamlar varsa okumaya çalışmayın. Okumayı güzel bilenler okusun. Girenler. Yani. Aga ben kaç tane topluyorum bunlardan? Yani saymadım. 1, 2, 3, 4. Şaka şaka. Ya kardeşim bir gelir misin? Öpeceğim bak, öpeceğim. Öpeceğim. Ulan öpeceğim, gelsin. Ya neyse, bu adama sataşmak kötü. Abi bu oyuna girdiyseniz küçüklere sataşmayın. Büyükseniz küçüklere gitmeyin. Veya küçükseniz büyüklere gitmeyin. Büyüklere gidince zaten ne olacağını biliyorsunuz. Büyükken küçüğe niye gitmeyin diyorum. Çünkü çok hızlı kaçıyorlar abi. Yani şey yapmak imkansız gibi bir şey. Gibi bir şey değil. Bildin? İmkansız. Yani. Ula bu sayı ne la? <laughs> Dur. Dur. 100K doğru. Lan 2K yaptı beni. He doğru doğru lan, ben az önce 1K'ydım. Neyse tamam, özür özür. Oyun çok zor ya. Bu arada biliyorsunuz bayağıdır My Singing Monsters videosu çekmiyorum. Sizin için yarın çekeceğim. Merak etmeyin yani. Ama videoyu My Singing Monsters sevenler izlesin ha. Yani böyle düşman olanlar izlemesin. Ya da isteyen izleyebilir ya. Burası neresi lan? Burada gizli bir yer var. Oo. Yok aga. Oo, şuralara bak sen. Amar Lila 100 100 Amar Lila 100 kralmış. Amar Lila 100. Adam 1 milyon olmuş. Adam onu nasıl beceriyor ya?
Yani bu kaç Kahve. Adamın ismi Angelina. Kanka Angelo musun? Bir dakika. Yeter. Yeter. Yani yeter. Şu an bir yerden geçtim belli oluyor mu? Koridorumdan geçiyorum. Neyse boşverin. Bu oyunda yaptığım her şeyi söyledim herhalde. O kadar çok şey ki. Artık Angelina kral. Oh. Ne niye bu kadar çok kırmızı var? Ya aklıma şarkı kaldı. Ya dur dur. Ya şunları alsana, herkes üstüme başıma toplandı ya. Şu an en küçüğü benim. Kısa değil miyim? Ha, dur dur. Ha ben kovalamazsınız oldum mu? Ben çok narin. Allah belanı versin. Gram gram yaklaşıyor. Hayır. Hayır. Abi adam 20K olmuş. Yok, bunu yenmemiz çok zor. Ya yani daha çok toplarsa yani oha. Ya bir şey diyeceğim. Az önceki adamın ismini hatırlayanlar yani yorum yazsın. Şey ilk kıran olan kimdi? Hatırlayanlar yoruma yazsın vallahi. Adamı yiyebilirim. Yiyebilirim. Lan! Ya bir dakika. Hey! Ya ben tam bir deliyim ya. O şeymiş. He. Allah!
Oha! Yok lan yanlış. Ha, yanlış bir şeye basmış. Basmış. Miu. Bak bir tırtıl vardı. Geçen Twitter, ne Twitter? Instagram'da görmüştük. Allah! Tam tırtıl vardı. Dur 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 dur. Şu kırmızı hayvandan kaçayım. Bir tırtıl vardı yeşil bir tane. O, sen gel. Bak. Videoda Instagram'da işte tırtıl böyle suyun içine giriyor. Bir dakika, küçük bir şey almam lazım. Suyun dibine giriyor böyle. Dur. Yan. Mua diye yutuyor. Mua. Böyle oluyor. Anladınız mı mantığı? Ya anlamayanlar yoksa onlar akıl hastanesine gitsin. Ya canım bir şey çekti galiba ya. Hani yapıp duruyorum. Çok fazla. Oha. Ya ne bileyim şimdi ne alaka bilmiyorum ama Efekan gibi oldum ya. Allah, arkamdan hayvan bir sarı geliyor. Mükemmel. Bak şimdi. Salaklık yapıp bir salaklık yapıp bir şey deneyeceğim şimdi. Evet. Evet. Mert'ten mükemmel bir atlayış. Tam bir salam. Bir dakika, o beni yiyebilir mi? Yiyebilir herhalde. <laughs> Kovalambaç. Galiba bunu istememiştim ama bay bay.